Günaydın arkadaşlar. İyi, epey, epey benimsemişler okullarını, değil mi?
Evet. Kadar bizim Bir ay kadar Ahmet Yesevi'de kaldık Sayın Valim, eski halk eğitim binasında.
Evet. Dersinden daha iyi oluyor. Evet. Tebrik ediyorum. Evet. Aynen öyle.
Sınıfımız Sayın Valim.
Evet, benim kız buradan mı? Öyle mi? Şu eee
Şöyle sallayalım karneleri.
Bugün Vakıfbank Anadolu Lisesi'nde karne dağıttık. Bu lisemiz yeni bir lisemiz. İlk defa karne alıyor çocuklarımız. Çocuklarımıza karnelerini dağıttık. Tüm e, Türkiye'de olduğu gibi Batman'da da binlerce çocuğumuz karnelerini aldılar ve e, yarı yıl tatiline bugün çıkıyorlar. Ben tüm çocuklarımıza iyi tatiller diliyorum. Velilerimize çocuklarımızı e, fazla sıkmamalarını, bu on beş gün içerisinde e, onların dinlenmelerine fırsat vermelerini tavsiye ediyorum. E, ama dijital platformlardan, fazla bilgisayar oyunundan uzak durmakta fayda var. E, moral depolayarak ikinci e, yarı yıla sağlıklı, güçlü ve enerjik olarak inşallah hep beraber başlayacağız.
Birinci yarı yılı tamamlayıp e, tatile e, geçtiler. Bu gerçekten e, özellikle bir buçuk yıllık bir dönem sonrası çocuklarımızın pandeminin yoğun olduğu dönemlerdeki o okula ara verme sonrası o yarı yılı e, çok devam ederek ve kesintisiz bir şekilde tamamlamalarından dolayı çok mutluyuz. Biz altı Eylül'den itibaren çocuklarımızın okula devamını sağladık. Tüm ülkemiz genelinde olduğu gibi Batman'da da herhangi bir sıkıntıyla yaşamadan çocuklarımız birinci yarı yılını tamamladılar. Bugün itibariyle ilimizde yüz yetmiş bin öğrencimiz birinci yarı yıl sonunda karnelerini aldılar. İnşallah on beş günlük bir bu karne tatil sürecinde iyice dinlenip aileleriyle de güzel vakitler geçirerek E, tekrar ikinci dönemde yeni bir enerjiyle e, başlayacağız. Bugün karne alan yüz yetmiş bin öğrencimize ve ilimizde eğitim öğretim hizmetlerini yürüten on bin öğretmenimize e, şükranlarımı sunuyorum. Ailelerimize de özellikle bu pandemi döneminde bize oldukları, verdikleri destekten dolayı onlara da teşekkür ediyorum.
Ee, teşekkür belgesi aldım. dokuzuncu sınıfa gidiyorum. Vali bize hediye verdi. Ee, on beş tatile gidiyoruz. Yani çalışacağım, daha iyi olmasını bekliyorum. Takdire yükseltmek istiyorum.
E, dokuzuncu sınıfında Vakıfbank Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Film e, havacılık ve pilot bölümü. İleride pilot olmak istiyorum. E, şu anki durumu iyi ama daha da iyi olabilir.
Hani bu yıl şey tak teşekkür belgesi alarak dönemi bitirdim ama bir sonraki dönemde derslerimi daha çok çalışıp takdire yükseltmeyi düşünüyorum. İnşallah dediğim gibi olur. Yani düşüncelerimiz böyle. Derslerimi daha çok çalışıp takdire yükseltmeyi düşünüyorum.